Merhaba arkadaşlar. Tiguan araçta e, yarı otomatik sürüş dediğimiz asistanla sürüş tuşuna bastığımızda, şu tuşa bastığımızda otomatik olarak e, alıyor. Şu tuşa bastığımızda mesafeyi ayarlıyor. İki araç arasındaki mesafeye ne kadar yaklaşayım diyor. Şu tuşa bastığımızda da e, oto, yarı otomatikten çıkmayı sağlıyor. E, şerit takipten e, çıkmayı da şu tuşta yapıyoruz. Şuradaki tuşa basınca onu da başka bir şeyde gösteririm. Ama şu anda yarı otomatik e, araç kendi kendine götürüyor mu? Götürüyor. E, direksiyon elinizi değdirmeniz lazım. Gaza, frene herhangi bir yere basmıyorsunuz. Kendiniz bir şey yapmıyorsunuz. E, eliniz yerine buraya bir şey de koysanız gidecek durumda gidiyor. E, aradaki mesafeyi kendisine göre ayarlıyor. E, hatta e, şeritlere bakarsanız e, şeritleri gayet e, insandan daha iyi ayarlıyor. E, insandan daha iyi ayarlıyor. E, şeritleri takip ederek görürsünüz. E, bu şekilde güzelce ayarlıyor. E, bazen uyarıyor. İşte e, direksiyon hakimiyeti sen alman lazım diyor. E, başka yakıt tüketimi biraz fazla gözüküyor o şeyde, o otomatik sürüş tuşuna bastığınızda. E, burada başka mesafeyi nasıl yapıyor onu bir görün. Hız işte e, altmış limiti koymuşum. Mesela şu tuşa basarak artırdım. yetmişe çıkıyor. on on artıyor. E, kendisi otomatik olarak on on arttı. Hani o tuşa bastığın zaman on artı, e, şu eksiye bastığında da e, on eksi yaparak e, limitleri belirliyorsunuz. Burada hız limitini belirlemiş oluyorsun. Bu e, hızdan daha fazla gidemezsin diyorsunuz. E, aslında bu size e, şey vermiş oluyor. Hani e, arabayı sınırlandırmış oluyorsunuz. Daha fazla hızlı gitmesini engelliyor. E, bu şekilde mantık. E, başka şu tuşa basarak e, çıkıyoruz. Çıktık. E, bu tuşa basarak tekrar devreye aldım. E, sonrasında bunu yaparken e, şerit takip devre dışı bırakabiliyoruz mu? Deneyelim. Çift bastım. Hayır diyor. E, devre dışı diyor. E, ama şey yapmıyor. Yani bu dese de heh, tek bastığımda gördüğün gibi e, seçili geliyor. Yani e, bunu yaparken o aktif oluyor. Ama biz bunu aktiflikten çıkarmak istersek e, hop gördüğünüz gibi Çıkarıyor. Ama e, aktif ya bu da şu anlaşılıyor. E, yani yarı otomatik sürüş yaparken de e, şerit takipten çıkmış oluyor. Şu anda kendi gidiyor. Ön trafik tıkalı. Ne kadar bırakıyor mesafeye bir görelim. Evet. Öne bir araç burnunu sokacak kadar e, yaklaşıyor. Kendi ayarlıyor. Onda bir sıkıntımız yok. E, yolu bu şekilde ayarlıyor. Şöyle mesafeyi ayarladığımızda genel olarak güzel gidiyor bence yani. E, şuradan da göstereyim. Şerite ne kadar, şerite baktığımızda e, şeriti bir insandan daha iyi ayarlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada başka diyeceğim. Geldi. Kendisi durduğu gibi. Şu tuşa basarak iptal ettim. İptal ettiğimizde çıktı. Durdu, yavaşladı. Sonra şu tuşa basarak e, asistan listesi geliyor. Asistanlar listesi geliyor gördüğünüz gibi. E, bu şu anda boşalttım. Yollarda mesela e, kaygan işte e, karda kışta e, araç kaymaması için şeritler yapmışlar ya, böyle yılan gibi bir şeyler. Onları bazen e, koyu şeylerde, düz olanlarda bazen yol şerit olarak algılıyor. Onun için çok yoğun olduğu yerlerde ben ne yapıyorum? E, o tuşa basarak e, şerit takibini devre dışı bırakıyorum. E, çünkü o, o aşamada sıkıntı yapabiliyor. Yani e, şeritle o şeritte şeyleri e, düz olan e, hareket çizgileri birbirine karıştırabiliyor. E, tekrar bastığımda geliyor. Bir de arkadaşlar şey söyleyeceğim. Bu araçla ilgili. E, iki kere başıma şey geldi. E, durum geldi. E, araç araca bindim. Kontağa bastım, açmadı. E, servisi aradım. Servis dedi ki on dakika e, aracı e, şey e, neydi onun adı? Anahtarını al. E, araç mesela göremeyecek şekilde yüz yüz elli metre uzağa git. E, kumanda görmesin aracı işte. Hani e, birbirine temas olmasın, beyni resetlesin diye. İki kere başıma geldi. İkisinde de on dakika sonra açtı. Sebebi de e, arka çocuklar arka koltukta otururken e, kemerleri hani bağlamamak için bazen e, kendileri direkt e, kol şey kemerleri e, otomatik olarak kendileri bağlamışlar şeye. Hani bin, biri binse de binmese de kemeri direkt takmışlar oraya ki hani e, bindiklerinde e, şey yapmasın, uyarı vermesin diye. Böyle bir şey. E, bir de koltukta da biri bir şey ya bir malzeme varsa onu da yanlış algılamış olabilir diye düşünüyoruz. Genel olarak on dakika sonra da açılıyor yani. Bu bilgiyi de vermek istedim. Teşekkür ederiz.